Avukatım. yirmi sekiz geçe sınava geldim. Ancak sınav görevlilerinin saati iki dakika ileri olduğu için bizi sınava almadılar. Halen daha saatleri iki dakika ileride. E, telefondan da görebilirsiniz. on beş sıfır beş. Onların saati ise on beş sıfır sekiz. Burada bir hak kaybı yaşanıyor. Her türlü şikayet yoluna da başvurmayı düşünüyoruz. Buradaki bütün vatandaşlar da şahittir. Söyledi. Ancak kendisi de yine içeriye girdi. Herhangi bir şekilde irtibatla kuramadık. İçeriden de hala çıkmıyorlar. Bizimle iletişime geçmiyorlar. Osmanbey metroda birisi de intihar etmişti. O yüzden gelemedim o taksi metroyla. Ee, koşa koşa buraya geldik ama bizim bir yıllık emeğimizi çöp ettiler. üç dakikalık kendi hataları nedeniyle bizi içeri almıyorlar. Herhangi bir muhatap da yok gördüğünüz gibi. Ee, bu nedenle şikayette bulunmayı düşünüyoruz.
Ya bu e, deminki çocuk e, gerçekten yirmi sekiz geçe buradaydı. Orada ot- oradaki saat otuz geçiyordu ama buradaki yirmi sekiz geçiyordu. Hepimizin saati öyleydi. Burada göre göre almadır buradaki memurlar. beş tane çocuk şu anda mağdur. Sonuçta bir yıl emek verdiler. Benim çocuğum da şu anda içeride ama bunlar da sonuçta bizim çocuklarımız sayılır. Yazık yani emeklerine.
Sınava iki dakika öncesinde kapıları kapattılar. Buçukta kapatılması gereken galiba yirmi sekiz geçe ya da yirmi dokuz geçe kapatmışlar. Sınava girecek olan arkadaşlar olamadılar. Biraz mağdur oldular. İçerideki saate göre hareket ediyorsunuz. Sa- telefondaki saatler yirmi sekiz geçe yirmi dokuz geçe gösteriyor dediler. Ama kapıyı açmadılar.
İlk gelen arkadaş buydu. yirmi sekiz geçe geldi ve üç dakika vardı sınava girmelerine. Memure Hanım kapıdaydı. Gördüğü halde geri döndü gitti. Bakmadı bile. Burada biz hepimiz tepki gösterdik. Hiçbir şekilde gelen olmadı, ilgilenen olmadı. Bakmadılar bile. Benim oğlum girdi ama onlar da bizim evlatlarımız. Hiçbir farkı yok. Bir yılları hiç oldu. Ama ne bileyim ben, adaletçiler kendi adaletinde kendi hakkını arayamıyor şu anda. Burada beş tane öğrenci bir yılını heba etti, bekliyor.
Şimdi yirmi üçe yirmi altı olacak birazdan.
Şimdi koyalım yine tekrar.
Tam bir saat boş çıkıyor.